Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Armoury Crate, Asus'un kendi programı olan Armoury Crate'i tanıtacağım. Türkiye'de güncel olarak yeni bir tanıtım videosunu bulamadım. Hep eski veya yabancılarda var. O yüzden bir tanıtayım dedim. İlk olarak uygulamayı açtığımızda en üstteki i'ye benzer info işaretini tıkladığımızda burada işlemcimizin megahertzleri, çekir-, işlemci çekirdeklerinin güçlerini falan görebiliyoruz. Sıcaklık, anakart, G P U yani işlemci paketi ve ekran kartının sıcaklıklarını görebiliyoruz. Kullanım burada yüzde kaç kullanım, mesela RAM yüzde elli yedi, disk C elli sekiz, disk D yüzde yirmi dokuz. Yelpaze dediği fanlarımızın dönme hızı, G P U fan zaten işlemcimizin üzerinde olan fan. G P U ekran kartı fanı. Özellikle A M D işte A M D ekran kartları ve Nvidia ekran kartlarında fanlar her zaman çalışmaz siz ayarlamadıkça. elli ve elli beş derecenin üstüne çıktıkça fanlar çalışır. Buna sessiz çalışma prensibi diyorlar. Cihazsız fan dedi kasamıza ait olan fanlar. Eğer fanlarınız ayarlanabilir fanlarsa bunu anakart üstüne takıp buradan ayarlayabiliyorsunuz. Voltaj genellikle overclock yapan arkadaşlar buralarla ilgileniyor. Daha çok ne kadar elektrik yediğini veya ne kadar vermesi gerektiğini falan buradan kontrol ederler. Sağ tarafına geldiğimizde gene işlemcimizin frekansı, çekirdeklerine göre buradan seçip ayarlayabiliyoruz. Sağda aura senkronizasyon diye bir şey var. Eğer ekran kartınız, anakartınız veya RAM'inizde falan ışık seçenekleri varsa, mesela nefes dediği zaman yanıp sönen ışık verir, flash dediği zaman aynı flash atıyormuş gibi sürekli yanıp yanıp sönen ışıklar verir. Bende olmadığı için bunlar bende kapalı. Fan hızı, sessiz, standart, turbo, tam hız. Bunlar açıklamama gerek yoktur büyük ihtimal. Senaryo profil diye bir şey var. Burada oluştur dediğiniz zaman mesela profil. Burada Aura Sync, yani bu gene ışıklar, yani anakartınızın üstünde olan ışıkları falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ön belleği temizleme. Siz oyun oynarken arkadaki bütün işlemleri kapatıp bu işlemleri sıfır yani en az düzeye indirip oyununuza bütün gücü verebilir. Daha sonra burada oyun başlatıcımız var. Tıkladığımız oyunu anında başlatır. Sağ tarafta da profilinizi görebilirsiniz. Daha sonra altta bir tane seçenek var. Aura duvar kağıdı. Eğer eklentiyi indirdiyseniz buraya ulaşabiliyorsunuz. Bu duvar kağıdı seçeneğini etkinleştirip buradaki şey, buradaki ekran kart, ekran duvar kağıtlarından seçebiliyorsunuz. Mesela ben bir etkinleştireyim bunu. Mesela Rock City Light seçtim ben. Arkada böyle bir görüntü oluşuyor. Daha sonra gökkuşağı, nefes alma, flash, sabit bunları değiştirerek ışık seçeneğini değiştirebiliyorsunuz. A-, aşağıda Aura Sync var, aygıtları eşitle. Bu da dediğim gibi ekran kartınız, RAM'iniz, kasanızda eğer ışıklı sistemler varsa ama ayarlanabilir ışıklı sistemler. Buradan onları eşitleyip daha sonra aura efektlerden düzenleyebiliyorsunuz. Oyun kitaplığımız var. Burada da istediğiniz oyunuzu seçip ona göre bir senaryo ayarlayıp buradan oyunlara giriş yapabiliyorsunuz. Daha hızlı şekilde ve daha entegre şekilde çalışır.
Burada senaryo profili, bunu anlatmıştık. Burada araçlarımız var. Sürücüler, yardımcı programlar, kılavuz ve belge, bireysel kiti. Bireysel kiti altı yüz üç Cleaner, gereksiz dosyaları temizler. Asus e-Charger genellikle iPhone kullanıcıları için önerilen bir settir. Bilgisayara şarjı bağladığınızda daha hızlı şarj eder. Kılavuz belge, burada kılavuzlar var anakartınızın. Yardımcı programlar, buradan istediğiniz programı kolayca indirebilirsiniz. Anakart destekli bunlar. Sürücüler, bunlar zaten bilgisayar için gerekli olan, indirmeniz tavsiye edilen sürücülerdir. Burada mağazası var, kendi mağazası gördüğünüz gibi. İçerik platformu var. Burada ana Burada anakartınıza uygun olan, ekranınız için uygun olan duvar kağıtlarını gösteriyorlar. Buradan istediğiniz duvar kağıdını seçip indirip kullanabilirsiniz. Anime Matrix var mesela. Klavyenizde falan eğer Asus'un desteklediği klavyelerde böyle seçenekler ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra haberler var. Yeni çıkan güncellemeler, Asus'un başarımları falan var. Daha sonra aşağıda tıklayabileceğiniz ikonda hesabınız var. Daha da aşağıda ayarlar var. Burada dört farklı tema seçeneği var. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Güncelleme merkezinde zaten bütün anakartınıza dahil sistemleri falan güncelliyor. Motherboard işte gördüğünüz gibi. Aura Wallpaper Creator diye bir şey var. Burada kendi wallpaper'ınızı, arka planınızı oluşturabiliyorsunuz. Hakkında kısmında da uygulamanın sürümleri falan var.